Evet, tekrardan, tekrardan hoş geldiniz. Ben size portalımız hakkında... İsminiz neydi hanımefendi? Ada. Ada Tözün. Ada Hanım, bakın benim vaktim çok kıymetli. Hemen başlayın ve çabuk olun. Ateş'in efendisinin, Lord of Fire'ın ne olduğunu biliyorsunuz değil mi? Ee, tabii, tabii biliyoruz. Güzel. Buyurun, sizi dinliyorum. Şöyle ki... Size öncelikle portalımızın tıklanma grafiğini... Maalesef gösteremeyiz efendim. Çünkü hesapta olmayan bir elektrik kesintisi yaşadık ve hazırlanamadık. Kusura bakmayın, gerçekten. Sizin isminiz nedir? Rüzgar Bey. Rüzgar Bey. Buyurun. Ben bu elektrik kesintisi bahanesini en son ortaokuldayken fen bilgisi hocama söylemiştim. <laughs> bir daha da söylemez. Size de söylememenizi tavsiye ederim. Evet, Ada Hanım. Bana söyleyecek, gösterecek bir şeyiniz var mı? Hem Bora Bey niye burada değil? Ee, Bora Bey'in, Bora Bey'in çok acil bir işi çıktığı Bahaneler için... Bahaneler değil. Çözümler duymak için geldim. Var mı bir çözüm Ali Bey. Ali Bey, Ali Bey, Ali Bey. Sizin önceden hazırlamış olduğunuz bir video klibimiz var. Onu gösterir miyiz? Siz hazırlamıştınız, onu gösterelim hadi. Tabii, ee, hay hay. Hemen. Buyurun. Hemen onu izleyelim. Şöyle. <laughs> Var bizde, bitmez. <laughs> Ali Bey hazırlamış. <laughs> Şurada ben onun dosyalarda... Ali Bey. Aa! Ah! Aa, şey, elek... Ee, <laughs> jeneratör devredeydi ama elektrikler niye gitti şu anda? Ah! <laughs> İki Neyse, biz müsaadenizi isteyelim. İyi günler size. Vallahi bırakmayız. Hayır, hayır, hayır. Yılmaz Bey. Yılmaz Bey, aksilikler üst üste geldi. Evet ama lütfen beni bir dinleyin. Beni de bir dinleyin, lütfen. Yangın var, yangın var. Aa, Aa. Yangın mı? Bir... Şey değildir. Ee, öyle bir yangın olduğunu düşünmemiştim. Ee, sizi böyle <laughs> alalım. Böyle, böyle Lütfen, lütfen. Yaptır. Nerede bu? Ya, ya? sen emin misin burada olduğuna? Yangın, yangın, yangın nerede? Yangın Yangın nerede? Jeneratör odasında. Tamam, kaçış, kaçış. Aha. Ya hadi bırak onları, no, no. yapacağız. No. Koş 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 koş, yapacağız. Tamam hadi, hadi koş tamam hadi. söndürdüm. Vallahi senden, Bırak. Senden, senden. Tamam, iyi misin? söndürdüm. Bırak. söndürdüm. Söndürdün. Söndürdün. Söndürdüm. Söndürdüm. Evet. Ne ya? Evet. Evet, evet işte işte hayat ateşe hükmettiğimiz gün başladı. Tabii. Lord of Fire ateşin efendisi. Bir dakika bir dakika. Bu elektrik kesintisi, yangın filan. bizim kurgumuzdu. Hepsini biz yaptık. Tabii canız <laughs> da kurduk. Günlerce kafamızda kurduk. Biz yaptık. Anlatmak değil, göstermek istedik. Ateşe nasıl hükmettiğimizi, Ateş'in efendisi olduğumuzu göstermek istedik. Stratejimizi bunun üzerine kuracağız. Vallahi. <laughs> Hoş <laughs> Bora Bey değil mi? Evet. Evet ta kendisi. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Ben bugüne kadar slaytlarla, videolarla çok sunum gördüm. Ama bu, bu çok başka bir şey. Evet, e, evet biz, biz biraz farklı çalışırız. Bizim biraz tarzımız farklı. Bizde böyle nokta netin farkı da bu, değil mi arkadaşlar? Farkımız bu. Toplantıda olmayışınız, bizi ekibinizle baş başa bırakmanız. E, o şeyden. Ekibime güveniyorum mesajı. Evet, evet, evet. evet. evet e, ben emanet ettiğim insanlara, insana. Yani hepsine, hepsine çok güvenirim. Hepsine çok güvenirim. Tabii tabii. Tabii. Değil mi Ali? Güven esas bizde. Tabii. Çok etkileyici, çok. O zaman en yakın zamanda bir toplantı daha yapıp detayları konuşalım. Tabii ki. Bu sefer aksiyonsuz olsa da olur. E, tabii ki, tabii ki, tabii ki, tabii ki. Anlaştık o zaman. Hayırlı olsun diyelim mi? Hayırlı uğurlu olsun. Hadi hayırlı olsun bakalım. Sen ne yaptığının farkında mısın? Sen az önce ne yaptığının farkında mısın? Farkındayım tabii. Seni bahtı inandırmaya çalışırken kendim tufaya düştüm. Yok. <laughs> <laughs> ne yapmışım ki ben bilmiyorum hiç. Sen az önce yangın gibi belayı mucizevi bir şekilde tersine çevirdin. Sen hala şu bas saçmalığına inanıyor musun? Ki inanıyorsan da artık bunun tersini çevirebileceğini görebiliyor musun? Ben görüyorum. O kadar kolay değil ama. O kadar kolay. Hadi. İnanırsan kolay. Yani benim sana inandığım kadar. Sen de bana ve kendine. Yani bize inanırsan. Çok kolay. Bahtın ne kadar güçlü olduğunu anlattım. Kaç kuşaktır yenemediğimizi de anlattım. Şu anda ne düşünüyorum biliyor musun? ne düşünüyorsun? Sen ne düşünüyorsun ama? <laughs> ama ama çok ayıp. Ofisteyiz orada bir göre ne olur? Her yer cam. <laughs> o geçmiyor. diye ya? ben yanlış anlamışım. Ada. O geçmiyor. Benim hep aklımda. Hı. Hep. Nasıldık? Ali. Ben Ali Bey'i çağırıyorum hemen. <gülüyor> <gülüyor> ne? <gülüyor> o zaman kaldığımız yerden. <laughs> tamam peki. 切。